Uzun bir süredir gündemde olan bir konu hakkında SGK harekete geçti. Sahte emekliler için inceleme başlatıldı. SGK tarafından başlatılan bu inceleme sonrasında bu kişilere ceza kesilecek, emeklilikleri iptal edilecek. Eğer maaş ödendiyse faiziyle geri alınacak. İddialara göre 500 binin üzerinde kişinin bu durumda olduğu belirtiliyor. CNN Türk Televizyonu'na konuşan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya şu açıklamaları yapmış. Gerçekten o iş yerinde fiili olarak çalışmadığı tespit edildiği an 10 yıllık sigortalılığı yani emekliliği iptal ediliyor. Bu durumda ödenen maaşlar faiziyle geri alınıyor. Hem sigortalı kişi hem işveren hakkında işlem başlatılıyor. Ödenmiş olan maaş yasal faizi ve gecikme faiziyle birlikte emekli olan kişiden de talep ediliyor. Ayrıca eğer kişi henüz emekli olmamışsa mevcut sigortalılığı da iptal ediliyor. Yani diyelim 6 yıldır, 7 yıldır, 8 yıldır sigorta yatırmış, o da iptal ediliyor. Aynı zamanda da işverene yüklü bir miktar ceza kesiliyor. SGK şu anda bunları tek tek tespit etmiş. 500 binin üzerinde kişi hakkında inceleme başlatılmış durumda.